2012-2013 eğitim öğretim yılında Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo TV Sinema Bölümü birbirinden önemli etkinlikler düzenledi. Birinci Medya Çalıştayı adı altında ilk olarak yaratıcı drama eğitmeni ve senarist Banu Hep Çekenlerle yaratıcı drama atölyesi gerçekleştirildi. İki gün süren çalışmada yaratıcı drama yöntemiyle yaşanılanların üretenleri ne kadar etkilediği ve bunun ne kadar farkında olunduğu irdelendi. Birinci medya çalıştayı kapsamında Mart ayı içerisinde Türkiye'nin ünlü sinema ve tiyatro oyuncusu Mustafa Avkıran, İletişim Fakültesi öğrencileriyle buluştu. Ünlü oyuncu, sanat hayatına dair bilgi ve tecrübelerini, set ortamlarını ve günümüzdeki dizi ve sinema sektörüne ilişkin görüşler sundu. Yani Evde nasılsam aslında burada da öyleyim. Yani tutup da e, sami oynarken sadece evde bağırmadığım kadar bağırıyorum. Ya da kızmadığım kadar kızıyorum. Ya da Cabbar oynarken o kötü bir yerimde duruyordu benim belki. E, ama işte ne bileyim Mithat Kara'yı oynarken e, daha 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 insan seven biriyken e, hiçbir şarkının sonunu getiremeyen biriyken birdenbire yani bir gecede üç saat, üç buçuk saat boyunca yirmi dört tane şarkı söylüyor. Söyleme cesareti, söyleme ihtiyacı içinde olduğumu hissedip onu yapıyorum. Yakın Doğu Üniversitesi ile Çin Fakültesi birinci medya çalıştayı kapsamında ağırladı. bir diğer konuk ise Uğur Erbaş'tı. Radyo, televizyon ve sinema bölümü ile görsel iletişim ve tasarım bölümünün ortak etkinliği, Uğur Erbaş'ın sunumuyla sinema, televizyon sektöründe grafik tasarımcı konulu söyleşi gerçekleştirildi. Beş yıl önce yaptığım hiçbir şey hatırlamıyorum. Nasıl yaptığımı hatırlamıyorum. O teknik gerçekten umurumda değil. Şu anda ihtiyacım olduğu zaman tekrar hatırlamam gerekirse araştırıyorum. İlk başta araştırdıysan tekrar hatırlayıp tekrar yapıyorum. Nisan ayı içerisinde radyo, televizyon, sinema öğrencilerinin düzenlediği bir gecede bir araya gelinerek doyasıya eğlenildi. Kaynaşma ve paylaşmanın amaçlandığı gece birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar bütün öğrencileri bir araya getirdi. Çağdaş Türk Sineması dersi kapsamında bu yıl ikinci kez Türk Sinemasına saygı kuşağı yapıldı. Birbirinden değerli yönetmenlerin yer aldığı projeler yakın Doğu TV'de izleyicilerle buluştu. Birinci Medya Çalıştayı ve İletişim Fakültesi Sinema Kulübü'nün ortak düzenlediği etkinlik kapsamında yurt dışında sinema sektöründe çeşitli alanlarda çalışmış olan Serkan Özkuran, İletişim Fakültesi'nde atölye çalışması yaptı düzenlenen atölyede ışık ve kamera teknikleri, ses ve kurgu teorileri, film setlerindeki görev ve sorumluluklar, sinema sektöründeki sağlık ve güvenlikle ilgili bilgilerin yanı sıra belgesel ve kısa film üzerine çalışmalar yapıldı. Çok teşekkür ederim. Her şey için. Ee, i̇nşallah başka çalışmalarda, e, çalışmalarda yine birlikte oluruz. Yine burada ayrılma fırsat buluruz. Daha hoş, daha ee, Kapsamlı ağırların bu sefer. Evet. Dördüncü kez düzenlenen Dios Uluslararası Kısa Film Yarışması'nda Yakın Doğu Üniversitesi'ni İletişim Fakültesi'nin Radyo Televizyon Sinema Bölümü mezunlarından Ömer Evre ve Ferda Aşiroğlu temsil etti. Serda Aşıroğlu ilk son filmiyle finalistler arasına kalmayı başarırken, Ömer Evre ise Güney Aşkı filmiyle en iyi görüntü yönetmeni ödülüne layık görüldü. Müzik Uluslararası Lyons Kısa Film Yarışması için İstanbul'da bulunan Radyo TV ve Sinema Bölüm Başkanı Yardımcı Oçen Doktor Fevzi Kasap ve yarışmaya katılan bölüm öğrencileri Kanal D'de yayınlanan Kuzey Güney dizisinin setini ziyaret etti. Müzik Radyo-televizyon-sinema bölümü öğrencileri Nisan ayı içerisinde İletişim Fakültesi Sinema Kulübü'nü kurarak faaliyetlerine start verdi. 2013 Bağır Şenlikleri kapsamında ünlü yönetmen ve yapımcı Osman Sınav, Yakın Doğu Üniversitesi'nde bir söyleşi gerçekleştirdi. Osman Sınav, öğrencilerden gelen televizyon ve sinema sektörüne ilişkin sorulara açıklık getirerek bilgi ve tecrübelerini paylaştı. Müzik <laughs> Yeşil Barış Hareketinin düzenlediği çevre konulu film yarışmasına bölüm öğrencilerinden 5 grup başvurdu ve filmleri yarışma kategorisine kabul edildi. Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon Sinema Bölümü gelecek senelerde çalıştaylar, atölyeler, söyleşi ve bu gibi etkinliklerle çalışmalarını sürdürecek.